Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Ertan.
Türk futbolunun değerli teknik adamlarından Yalçın Koşukavak'la beraberiz. Hocam hafta sonu zorlu bir derbi karşılaşması var. Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması. Nasıl bir derbi bekliyorsunuz?
E, ta, e, şimdi Fenerbahçe'nin e, biraz daha iddialı bir durumda bu maçı oynaması bundan beş dört beş hafta önceki oynanan maçlar gibi olmayacak. Yani bu daha rahat bir Fenerbahçe'den daha stresli bir Fenerbahçe olacak sahada, öyle düşünüyorum. E, Galatasaray'a da gelince Galatasaray'da e, çok e, çalkantılı, kaoslu bir süreç yaşıyor şu anda. Hem yönetim anlamında e, ama sonuçta bir derbi, skorların e, oyunu önceden kestirmek veya skoru kestirmek çok doğru, e, çok kolay olmuyor. Ama e, Fenerbahçe'nin bir ivmesi var. Özellikle e, orta sahada e, Crespo, Zayt bunlar e, çok ciddi performanslar vermeye başladılar. Ön tarafta İrfan Can topu falan tutuyor. Çok e, iyi bir orta saha mücadelesi olacağını düşünüyorum oyunun. E, Fenerbahçe'de daha e, oyuna mücadele gücü, koşan oyuncular ve lige gelmelerinden dolayı e, zor bir maç. Her zamanki gibi derbi maçlar ama e, burada avantajlı olarak şunu e, öngöre, öngörüyorum. Fenerbahçe e, kadro derinliği anlamında, kulüp anlamında Galatasaray'dan daha avantajlı. Çünkü e, Fenerbahçe kadrosu aslında kö- lige kötü de başlasa bu kadronun e, bulunması gereken yeri buralardı. Bugün e, bu maç eğer ki çok altmışa yetmişe kadar sıfır sıfır ve bench'ten girecek oyuncuların skoru skora etki edeceği duruma gelirse Fenerbahçe ile avantajlı görüyorum. Yani e, bir taraftan da e, Galatasaray'ın bazı avantajları var. Galatasaray bu e, Fenerbahçe dört iki üç bir oynarken Galatasaray dört üç üç oynuyor. Ama Galatasaray topa sahip olduğu zaman e, parça parça oyunlarda e, Torrent'in orada ufak e, topa sahip olma oyunlarındaki alan kullanımı konusunda biraz e, gelişmesini görüyorum. Eşleşmelerde biraz Fenerbahçe'ye problem çıkartabilirler. Ama kadro yapısı anlamında, e, iddia anlamında ve dinginlik anlamında şu anda Fenerbahçe e, daha önde gözüküyor.
Hocam şimdi Altay'da çalıştığınız dönemde Cenk Özkaçar gelişim gösterdi. E, Lyon'a gitti. Bursaspor'da Ali Akman'ın gelişimine çok büyük katkı sağladınız. Kendisi şu an yurt dışında. Zeki Çelik örneği var. İstanbulspor'da sizin oynattığınız sistemde inanılmaz bir verimlilik sağladı. Ve şu anda göğsümüzü kabartıyor yurt dışında. Gençlere e, bakış açınızı biliyoruz. Gençlerle çalışmayı seven bir teknik direktörsünüz. Şimdi Fenerbahçe'de Arda.
Beşiktaş'ta Emirhan, Galatasaray'da Kerem. Bu oyuncuların gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Trabzonspor'da Ahmetcan var.
Şimdi zaten biz, e, ben bunu birçok defa da dile getirdiğim gibi ülkemizde yetenekli oyuncu var. Biz yetenekli oyuncuyu geliştirmede bir problemimiz var. Geliştirmede ve değerli hale getirmede bir problemimiz var. Geliştirmeden kastım şu. Oyuncular altyapıdan profesyonel takım seviyesine geldikleri zaman e, o pozisyonda e, atletik açıdan problemler var. Bunu Ali Akman'da da yaşadım ben. Zeki'de çok yaşamadım. Zeki atletik açıdan genetik anlamda, e, fiziksel anlamda çok avantajlıydı. Ali Akman'da yaşadım. E, birçok genç oyuncuda bunları yaşadım. Şu anda Arda için de bunu söyleyebilirim. Arda çok becerili, çok yetenekli. E, oyun e, zekası anlamında bulunduğu pozisyona ve çok iyi yorum getirebilen bu e, genç yaşına rağmen çok üst seviyede işler yapıyor ve heyecanlandırıyor. Ama bu oyuncuları atletik açıdan tamir etmezsek, yani yüksek e, zorluk derecesi yüksek seviyelerde oynayabilecek e, seviyede atletizm kazandırmazsak bu oyuncuları biz kaybediyoruz. Geçmişte bunun örneklerini çok sayabiliriz. Bize geç e, mesela bugün Arda gibi bir Salih Uçan vardı on sene önce. Ama Salih Uçan e, artık profesyonel zorluk seviyesi yüksek bir ligde o kadar yurt dışına gitmesine rağmen belki Alanya'da yirmi sekiz yaşında bir performans vermeye başladı. Bunlar bizim e, açımızdan kötü şeyler. Biz yetenekli oyuncu çıkartabiliyoruz. Var bu ülkenin e, toprakları çıkartıyor. Biz oyuncunun atletik açıdan problemlerini, teknik açı, teknik taktik açıdan problemlerini iyi tespit edip oyuncuyu geliştirmemiz gerekiyor. Ben çalıştığım genç oyuncularla mümkün mertebe e, kendi pozisyonlarında e, dünyada birçok örneği onlara küçük videolar yapıp izletirken hangi dizilişte, e, hangi e, dizilişte hangi pozisyonlara uygun, yani işin e, daha kısa ifadesi oyuncuya kendisini tanıtmak gerekiyor. Farkındalığını, ben atıyorum üçlü savunmalarda veya dörtlü savunmalarda hangi pozisyonları oynayabilecek özelliklere sahip bir oyuncuyum. Bunun yanında da atletik olarak kendimi nasıl geliştiririm? Yoksa bugünkü geçmişteki Muhammed Demirciler gibi yirmi sekiz yaşında gelen e, oyuncular, yok olan oyuncular gibi biz Arda'ları da Emirhan'ları da kaybedebiliriz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Oyuncuları e, hem psikolojik anlamda hem de e, çünkü özgüven kaybı çok hızlı olur bu tip oyuncularda. Çünkü ben yaşadığım için biliyorum. Çünkü şartlar beni genç oyuncularla çalışmaya çok zorlamıştı İstanbulspor'da. Bu deneyim ve tecrübeleri orada edindim.
O yüzden çok kıymetli oyuncular var, hala da gelecektir. Ama biz onları doğru bir şekilde geliştirirsek onlar dünya futboluna daha güçlü gidecekler. Yoksa tesadüf olur. beş yılda bir, on yılda bir birer tane falan gider. Ama biraz daha e, sanki bu konuları e, Türk futbolunun içinde bulunduğu e, kaotizm, ekonomik problemler bize biraz daha bu işleri zoraki olarak öğretecek gibime geliyor.
Hocam geçen sezon zorlu bir süreçte Kayserispor'a gelerek takımı kümede bırakmıştınız. Ee, şimdi Süper Lig'e de baktığımızda genç teknik direktörler ön plana çıkmaya başladı. Geçtiğimiz yıllar oranla teknik direktör profili gençleşmeye başladı. Bir teknik direktör gözüyle nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
E, bu çok önemli. E, yani ülke futbolunun gelişimi açısı, açıdan önemli. E, dünyada birçok ülkede Almanlar böyle bir e, kendi işlerinde çok genç antrenörlere şans ver, vererek Alman futbolunun hem lokalde hem de genel manada çok kıymetli hale gelmesini sağladılar. Yani e, aslında antrenörün genci yaşlısı demek e, çok böyle ayrıştırmak ne kadar doğru bilmiyorum. E, e, siz eğer kendinizi güncelliyorsanız, dünya futbolunu yakından e, trendleri takip ediyorsanız yaşınızla bir alakanız yok. Ama siz bu trendleri takip etmeyip televizyonlara çıkıp geriden oyun kurmalar gibi böyle genç antrenörlere e, aşağılar veya onların yaptığı işi çok doğru olmadığını ifade ederseniz biz de size şöyle bir şey söyleriz. Bütün dünya böyle oynuyor deriz ve dünyada birçok örneği varken bu bir e, trend, modern futbolun öncelikleri, e, bunun ülke futboluna katkısı var. Biz ne kadar çok fazla üretirsek son e, dönemdeki genç antrenörler o kadar oyuncuya intikal ediyor. O kadar kulübe intikal ediyor ve daha sağlıklı, modern futbol oynayan, biz bugün e, internasyonel liglere gittiğimiz zaman çok zorlandığımız yerler oluyor. Oradaki oyuncular birçok e, dizilişi, ön alan baskısı yapıyorsunuz, adam ön alan baskısını kırıyor. Bu ön alan baskısını kırabilmesi için bu oyuncunun daha önce pozisyon oyununu bilmiş olması gerekiyor ve demek ki öğretiyorlar. Bize ön alan baskısı yaptığımız zaman uzun vurmaya başlıyoruz. Bu bir kolaycılık. Bu e, son günlerde çok gündeme geliyor. Bazı arkadaşlar, e, meslektaşlarımız buna benzer cümleler kullanıyor. Bunları çok doğru bulmuyorum ve e, çok da şaşırarak e, takip ediyorum ama çok da böyle üzerine derin konuşup polemik e, konusu yapmak da istemiyorum. Saygı duymamız gerekiyor. Ben bu profilde, bu e, mo- modelde bir antrenörüm. Siz öyle olabilirsiniz. Ama sizin kalkıp oradan buradaki antrenörlere, yeni yetişen antrenörlere böyle oluyor, şöyle yapıyor demek e, piyasada size bir e, onların önüne geçirmez. Bunlar ucuz ticaretler. Bunları söylemememiz gerekiyor. Çünkü biz de bu söylemleri çürütecek dünyanın top ülkelerinden, top liglerinden çok örnekler verebiliriz. Ama arkasından da şöyle bir şey geliyor. Ya oradaki oyuncularla bizdekiler bir mi? E, oradaki oyuncunun da rakibi Chelsea.
City. Seninki de e, Türkiye Ligi'nden. Bir de öyle e, abartılı e, Belçika ikinci Liginde de oynayan var. Alman Bundesliga üçüncü Liginde de var. Biz nasıl gelişiriz? Bununla ilgilenelim. Bu antrenör bunu niye yapıyor? Bu antrenör bunu yapıyor. İlgilenmeyelim. Bunlar kısır çekişmeler. Anca bireysel menfaatler sağlıyor. Onu da bilen biliyor. Bireysel menfaatler sağlamayacağız. Ülke futbolunun durumu ortada. Biz ülke futbolu nasıl gelişir? Ülke futbolu nasıl e, katkı sağlarız? Bunun e, derdine düşmemiz gerekiyor ki mecburuz buna. Yoksa denizde bitiyor. Bugün itibariyle görüyorsunuz başkan istifaları arka arkaya geliyor. Yeni e, spor yasası kanunu geliyor. Bu ülkede belki futbol çok tehdit altında e, zamanlar da yaşayabilir. O yüzden biz antrenörler bu işe yardımcı olacak pozisyondayız. Kendi menfaatimize bir şeyler kazanacak durumda değiliz. O bu konu benim içimde e, biraz böyle dertti. Bunu söylemek istedim Ertan'cığım.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Bizi kırmadınız, zaman ayırdınız.
Rica ederim.
FutbolArena ailesi olarak da teşekkür ediyoruz size.